Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, kıymetli Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak Kudüs Şifa Çeşmesi, kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Büyük köyde maalesef su kuyusu yok. Şu an elhamdülillah bir bereket dernek Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Maşallah, barakallah, teabbalallah minna ve minkum salihil amal inşallah. Rabbena atina fid dünya hasena ve fil ahireti hasena ve qina azaben nar. Subhane rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Yallah, bismillahi vallahu ekber. Sonda yapacağız. Elhamdülillah, kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kudüs Şifa Çeşmesi su kuyusu hayratidir. Rabbim sizlerden razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'nın Çad ülkesinde hepimizin selam olsun. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Şu an su kuyusu açıldı. Bir bereket tüm hayırseverlerimiz. Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak Kudüs Şifa Çeşmesi su kuyusu hayratidir. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Dua inşallah. Rabbena tekabbel minna innaka entes semiyul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana innaka entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya hasena ve fil ahireti hasena ve qina azaben nar. Subhane rabbika rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Yallah, bismillahi vallahu ekber. Bismillah.
Su kuyusu açıyoruz. Evet. Bismillah, elhamdülillah, su geldik, su geliyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kudüs Şifa Çeşmesi su kuyusu hayratıdır. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Efendim aleyhissalatu vesselam komşu eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ediyoruz inşallah. Güzel hediye su kuyumuz bir bereket tüm hayırseverlerimiz için gönder su kuyusu. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak şifa geçmesi Rabbim sizlerden razı olsun. Aşar bu matruşu aşar bu. Maşallah, elhamdülillah. Kompey mi? Aşar bu, aşar bu. Elhamdülillah, su geldik, su geliyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Ruşu bak almede, ruşu bak. Ruşu bak almede. Maşallah, şükran Türkiye. Şükran Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak Rabbim sizlerden razı olsun. Güzel hediye su kuyumuz şu an elhamdülillah. Allah sahiplerinden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Makbul eylesin inşallah. Afrika'dan selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu inşallah. Güle güle.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.